Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dakikalar içerisinde hazırlanan harika bir tatlı olan yalancı profiterol hazırlıyoruz. Tencerem içerisine bir litre sütümü alıyorum. İlk olarak tatlının kremasını hazırlayacağız. Ardından içerisine bir çay bardağı toz şeker. Kullandığım bardak ölçüsü yüz yirmi beş milim arkadaşlar. Aynı bardakla bir çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta, ben mısır nişastası kullandım. Ve bir tane yumurtanın sarısı. Yumurtanın sarısını ilave ettikten sonra ocağın altını açmadan iyi bir şekilde karıştırın ki un topağı kalmasın. Ocağı açın ve orta ateşte devamlı karıştırarak kremamızı hazırlayalım. Ama mutlaka devamlı karıştırın ki dibe tutmasın. Kremam kaynadı ve göz göz olmaya başladı. Ocağımızın altını kapatalım. Yeteri kadar kıvamı geldi kremamız. Tezgahımıza da bu şekilde bir iki üç dakika daha karıştıralım. İlk sıcaklığı çıksın. Kremanın biraz ılıması gerekiyor. Onun için üzerine bir tane buzdolabı poşeti veya streçle kapatın. Kenarda yarım saat kadar dinlendirin. Bu işlemi mutlaka yapmalısınız. Yoksa üzeri kabuk tutuyor. Kenarda dinlendirirken de biz de profiterolün çikolata sosunu hazırlayalım. Pratik bir tarif olduğu için sosu da hazır kullanacağız. Bir paket hazır çikolata sosu ve iki su bardağı süt. Siz hangi markayı kullanıyorsanız onun arkasındaki süt miktarına göre çikolata sosunuzu hazırlayın. İyi bir şekilde karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Mutlaka çikolata sosunu da devamlı karıştırın ki onun da dibini tutmasın. Çikolata sosum da hazır arkadaşlar. Kenarda alalım ve onu da ara sıra karıştırarak ılıtalım. Mutlaka karıştırmayı unutmayın. Kremam yeteri kadar dinlendi. Bir çırpıcıyla toparlayalım ve içerisine bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Yani bir poşet. Poşetin tamamını dökün ve karıştırmaya başlayın. Ben bu şekilde biraz karıştıktan sonra artık blenderla tamamen pürüzsüz olana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Krem şanti ilave ettikten sonra kıvam biraz katılaşıyor arkadaşlar. Onun için de içerisine çeyrek çay bardağı kadar süt ilave edeceğiz. Sütü ilave ettikten sonra da blenderla bir dakika boyunca karıştıralım ki kıvamına gelsin. Muhteşem bir kıvam, harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla denemelisiniz.
Kremam hazır. İçerisine kedi dili bisküvilerini elimle kırarak ilave edeceğim. Ben toplamda tane olarak yirmi iki adet kullandım kedi dili bisküvisini. O da tam etiyor zaten. İstediğiniz her markette bu bisküvileri bulabilirsiniz. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz veya bu şekilde elinizle kolay bir şekilde kırarak tencerenin içerisine alabilirsiniz. Bu tarifi hazırlamak yarım saat kırk beş dakikanızı almıyor. Çok kolay hazırlanan tariflerden bir tanesidir. Hızlı bir şekilde hazırlayıp buzdolabında bir saat kadar dinlendiriyoruz. Diğer paketten de biraz ilave edeceğim ve artık karıştırma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında fikirlerinizi, yorumlarınızı, görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Küçük bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. İyi bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bütün her tarafına krema gelsin. Bu tarif oldukça lezzetli olur arkadaşlar. İsterseniz kaşık kaşık servis yapabilirsiniz veya porsiyonlayıp dilimleyebilirsiniz. İsterseniz kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Kolay, lezzetli olan bu tarifi sizlere öneririm. Eğer denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Kremayı hazırlamış olduğum tencere biraz küçük ama ben dikkatli bir şekilde karıştırdım. İsterseniz farklı bir kaba alıp da veya siz daha büyük tencere kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben borcamı kullanacağım ve tamamını borcamın içerisine alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, bu kıvamda olması gerekiyor. Tamamını ilave ettikten sonra da kaşığın tersiyle üzerini düzeltiyorum. Tadı harika olur arkadaşlar. İlk defa tadanlar bile bunun yalancı profiterol olduğunu anlamıyor. Kaşık kaşık yenen harika tatlılardan bir tanesi. Üzerini düzeltiyorum ve soğuyan çikolata sosunun tamamını üzerine boşaltıyorum. Çikolata sosun kıvamı da bu şekilde, rengi de harika. Ben tekrar bir spatula kullanmıyorum. Elimle tepsiyi çevirerek çikolata sosunun her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Tekrar spatula sürmenize gerek yok. Ve buzdolabında en az bir saat kadar dinlendirin. Eğer zamanınız varsa birkaç saatte dinlendirebilirsiniz. Tatlımızı buzdolabında dinlendirmeye alabiliriz artık. Kare veya yuvarlak borcamda bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Tam o ölçülere uygun bir tarif oluyor. Yeteri kadar dinlen tatlımın üzerine filante fıstığıyla süslüyorum. İsterseniz sade bırakabilirsiniz. Ben profiterolü kaşıkla servis yapıyorum. Büyük servis kaşığıyla sunum yapacağım. Ama dilimleyerek de servis yapabilirsiniz. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Kıvamı harika oldu. Hem kremanın hem de çikolata sosu tam kıvamında.
Kaşık kaşık yenen harika lezzetlerden bir tanesi oluyor. Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça iyi. Pürüzsüz bir kıvam var. Şahane bir lezzet oluyor. Tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.